Dünyada ölümden başkası yalan. Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan.
Biraz keyifsiz oldu bugün. Neşemiz yok.
Açmadığın dalda sözün geçer mi?
Antrenman programında söyledim. Bir yarım saat 20 dakika çalışma yapacağız.
Dünyada ölümden başkası yalan.
İlk açılışımız var. Ondan sonra yemeği yiyeceğiz. Yemekte <clears throat> detaylı bir şekilde hem geçen senenin analizini yapacağız hem de bu sene neler yapacağız.
Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Programımızı yapıp onları zaten söyleyeceğiz.
Yalan, başkası yalan.
O yüzden şimdi yapılacak bir şey yok.
Dünyada ölümden başkası yalan. Sitem etme, haberi yok dağların. Gözlerini ellerinle bağladın. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Faydası yok, geç kalınmış figanın. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Suat yazacağım. Suat yuvadan uçuyor. <laughs> Sakatlığını bahane edip sezon başı para almadığı için bana eyvallah diye.
<laughs> Acaba.
Keçili camia.
Benim için
Neden çıkmıyorsun sakattım diye, paranı almadın diye sezon başı çalış.
hayır.
Parayı almadı mı yoksa?
Yaz İbo.
Benim için para ikinci plandadır her zaman.
Ha.
Hangi planı parayı almazsan yap ayağını vurur.
Açıklamaya Kızılkeçili şey durumda kalıyor burada.
Ne?
Sizi gidi amatör topçular.
Hayır bak beni paracı biri olarak gösteriyorsun şu an.
Para sorunu var mı Kızılkeçili? Evet. Ay bir de Kızılkeçili'ye para yok gibi görünüyor şu an.
Evet devam et. Suat sana iyi bir
Sakın inanmayın.
<laughs> İnanmayın sakın.
para versen Barbaros'a gider misin?
Gitmem.
Gitme.
Çok güzel.
Kızılkeçili Spor Kulübü sezonu açıyor. Kızılkeçili Spor Kulübü hakkında neler düşünüyorsunuz bu sene için?
Bu sene genç bir kadroyla mücadele edecek. Edremit Spor'dan aldığı iki futbolcu ile her yıl olduğu gibi şampiyonluğu kovalayacak. Ama kadrosunda bulunan kontenjanlar biraz işi düşündürüyor. Bir an evvel bu çözümü bulup
Yok ya, ben yürüyerek geleceğim.
Oyun içerisinde mümkün olduğu kadar az konuşacağız. Ama çalışmak durumundayız. Konuşmadan fedakarlık yapacağız ama çalışmadan fedakarlık yapmayacağız. O da belirli bir süre, bir hafta bunu yapmak zorundayız. Yani 6 gün, 5 gün. Şimdi hiç zorlamıyoruz. Yani gidebildiğiniz kadar çok halinde gidin. Tabii ki yorulacaksınız.
Arkadaşlar halı sahada top oynadığı sürece hep sakatlanma mahkumdurlar. İnşallah halı sahada hiç futbol maçları oynayacaklar.
Evet, bitirirler inşallah.
Kırmızı kart görmezler. İleriye dönük bakacağız.
Agresif olmazlar artık.
Muhabbetimiz bol olur inşallah.
İnşallah.
İnşallah isyankarlığı bırakacağız.
İnşallah diyoruz ama maçta kaybediyoruz kendimizi.
Bu sezon 9 maç cezalı geçirmeyeceğiz bundan sonra.
Of.
Bunlar lazım. Bir maçı geri aldık ama ilk maçta da oynamıyor bu sezon ya 9.
İtiraz etmediniz, belki indirim olur ya cezalarda.
Yok be, olan şey oldu.
Evet, niye itiraz etmediniz?
Murat Köri oldu. Onun 7 maç. 2 maç. O şimdi 3 maç oynamadı.
Abi itiraz et, siz ilgilenmiyorsunuz. Niye itiraz etmediniz ya?
Ya ne itiraz edeceğim, boş ver.
Bir maç bir maçtır abi.
Oyun abi.
Allah bak ilk maç Zeytinli'nden kaç kişi oynamıyor abi şimdi.
Yapmayın, yapmayın abi. Yapmayın abi.
Bir maç cezamız inse biz oynayacaktık bu hafta.
Yapmayın abi. Böyle şeyler güzel şeyler değil. Yapmayın abi.
Yönetim itiraz etsin.
Böyle kalıyoruz. Hemen dinleniyoruz orada. Sağ ol. Göre koşlar 71 kilometre koştu. Şimdi 4 kilometre koştu. Daha aşağı kadar ben sizi orada bekliyorum. Önünde önünde. Saat tutuyorum. İyi geldiler 17 dakikada mı? Vallahi billahi bak.
Malzeme almamışlar ya. Elimiz alıyor biliyor musun? Neden? Ertan'a dedik ikimiz alalım.
İş daha iyi, iş daha büyük.
Hocam, yöneticiler, herkes kardeş gibidir. İşimiz futbol ama her zaman da birbirine destek ihtiyacı var hepimizin yani. Sonuçta insan oluyoruz, doğru mu arkadaşlar? Bir şeye ihtiyacımız olur. Her zaman birbirimize destek çıkarız. Çok oyuncu gördük, çok oyuncu geldi. Bize iki tane oyuncu da biz bir çekecek değil mi? Gerçekten ayaklarını bir iltifat değil. Siz her şeyde inşallah olursunuz. Yani kardeş olalım, konuşalım, her türlü her şey. Birbirimize saygı duyalım. Olur, kızarız, bağırırız, siz de bağırırsınız. Sonuçta abiyiz, biz de kardeşiz. Olur, her şey olur. Yönetici Samet de gergin olacak.
Ha, seni merak ediyordum ha.
Basın
Seni merak ediyordum ha seni. Seni merak ediyorum.
Benim abi.
Ben sana göstereceğim seni. Hani senin ikizin nerede?
İkizi çalışıyor mu şimdi?
Nerede ikizin senin öteki? Nerede? Ulan geçen sene yetti o. Yine yarım saat yarım saat yapacağız. Yani yarın saat kaç şu anda?
6:25 geçiyor.
6:25 geçiyor. 7'ye çeyrek kala falan herkes hazır olsun.
Niyazi saldı o işleri ya.
Ama durmayacak orada. Oradan yamuk ya.
Tamam, kulak versene de hocamıza. Kulak versene de hocaya. Ama kulak versene de hocaya.
Bir hafta evvelden seni götürmüyorum dedim. Gerekçemi de söyledim. Değil mi Suat? Dedim ki gerekçem şu şu. Seni dedim 3-4 maç biz de mantığımızla hareket ediyoruz ama futbolda duygusallığa hiçbir zaman yer yok. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yine Suat'ı kırmayalım dedik. Kendi kendimizi üzdürdük, şey yaptık, onu da kaybetmeyelim dedik. Suat'ı oynattık ama bile bile oynattık. Maçın 5. dakikasını aldık. Ama maç ne oldu? Rahat rahat alabileceğimiz maçı kaybettik orada. Yani bir daha oynasaydık, yani Suat'sız da oynasaydık yine yenebilirdik. Suat'la oynasaydık farklı yenebilirdik. Ama ne oldu maç?
Tamam.